Niğde'nin Gümüşler beldesinde yer alan Gümüşler Manastırı, Kapadokya bölgesinin en dikkat çekici tarihi yapılarından biri olarak öne çıkıyor. Özellikle Gülen Meryem Ana freskiyle bilinen manastır, sekiz ile on ikinci yüzyıllar arasında inşa edilmiş ve bölgenin zengin tarihini gözler önüne seriyor. Gümüşler Manastırı, tamamen kayadan oyma olarak tasarlanmış rahip odaları, mutfak, saklama küpleri, iki katlı yeraltı şehri ve gizli bölmeleriyle dikkat çekiyor. Bu özellikleriyle manastır, Kapadokya'daki diğer dini yapılardan farklılaşıyor. Vali Cahit Çelik, manastırın avlusunun on beş metre çapında ve on dört metre yüksekliğinde olduğunu, bu yapısıyla bölgede tek olduğunu belirtiyor.
Gümüşler Manastırı'ndayız. Gümüşler Ören Yeri'ndeyiz. Burası bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri öğren yeri olarak hizmet veriyor. Ama yapı özelliği olarak da baktığımız zaman Bizans dönemine ait tek örnek diyebiliriz. Tamamen kayadan oyma yapıdan oluşan bir manastır ve içerisinde bir avlu var. Avluya da baktığımız zaman on beş metre çapında, yüksekliği de on dört metre olan bir yapı. Buranın özelliği şu, genelde Kapadokya bölgesindeki kiliselere, manastırlara baktığımız zaman mutfaklı, yemekhaneli olan kiliseler ama burası bu şekilde açık avlusu olan ve kare şeklinde olan tek yapı. Bu özelliğiyle de aslında çok farklı bir manastır. Manastırın daha çok doğusunda, güneyinde ve batısındaki kısımlarda mesken ve müştemilat olarak kullanılan alanlar var. Ama kuzeyinde ise yine dünyada tek sadece Gülen Meryem figürünün olduğu bir kilise mevcut. Aynı zamanda bu manastırın dış kısmında da yaklaşık bir, bir buçuk kilometre uzunluğunda yerleşimlerin olduğu bir alan. Bu anlamda da baktığımız zaman Niğde gerçekten Kapadokya bölgesinde çok önemli bir şehir. Gümüşler Manastırı da bu anlamda ilimizin en önemli turistik değerlerinden bir tanesi. Herkesi bu güzel ören yerini, bu güzel manastırı gezmeye davet ediyoruz, görmeye davet ediyoruz.
Değil midir?
Manastırın kuzey kısmındaki bölümde kilise var. Kilisenin hem narteks hem nef hem de apsis bölümlerine baktığımız zaman e, Hristiyanlık için önemli olan figürlerin, resimlerin olduğunu görüyoruz. E, bu figürler içerisinde de e, bin dokuz yüz altmış üç yılında İngiliz restoratör e, Michael Gough'un restore ettiği Gülen Meryem Ana figürü var. Genelde Meryem Ana figürü e, diğer kiliselerde de görmüşsünüzdür. E, biraz daha hüzünlü bir yüz ifadesi var ama burada e, o gülen ifadesi de e, tek bir örnek. O anlamda da gerçekten Gümüşler Manastırı görülmeye değer bir yer.
Abi bir tık daha geri.
Manastırın e, batı kısmında, e, doğu kısmında ve aynı zamanda e, manastırın dış kısmında e, yeraltı şehri de mevcut. E, iki katlı yer şeh-, yeraltı şehri mevcut. Burası e, milattan sonra sekiz yüzüncü sekizinci yüzyıl ile bin iki yüzlü yıllar arasında e, yapıldığı düşünülen e, ve o dönemde çok Kapadokya bölgesinde önemli olan e, bir yer. E, şu an tescilli elli sekiz tane parselimiz var bu dış tarafta. E, iç kısımda da dediğim gibi e, manastırın batı tarafında e, iki katlı bir yeraltı şehri var. Bir kısmı daha önce mutfak olarak kullanılmış, bir kısmı kiler olarak kullanılmış. Özellikle buradaki hava şartlarından dolayı e, yazın o yeraltı şehrinin sağladığı e, doğal iklimlendirmeden dolayı insanların burayı tercih ettiğini değerlendiriyoruz. Niğde'mizin en önemli turistik yerlerden bir tanesi olan Gümüşler Manastırı gerçekten baktığımız zaman hem yapı itibariyle hem de tarihi özellik itibariyle baktığımız zaman dünyada ve Türkiye'de tek avlulu yapı olan tek manastır burası. Bu açıdan da herkesi bu güzel eseri görmeye, gezmeye davet ediyoruz.
Beş bin iki yüz, beş bin üç yüz.